Arkadaşlar, Pınarla Gelen Güzellik kanalımdan hepinize merhaba. Bugün sizlere iki haftada tam tamına sekiz kilo verdirecek sihirli bir çay tarifi vereceğim. Bu sihirli çayımızı gördüğünüz hibiskus ile yapacağız. Ee, nar çiçeği de denilebiliyor hibiskus için. Hibiskus vücutta biriken e, ödemi atmamıza yardımcı olur. Vücudumuzda biriken ödem bir süre sonra kilo artışına sebep olur. Bu sebeple de vücuttan atılması son derece önemlidir. Zayıflama sürecinde de vücudunuzu rahatlatır, hafiflemesini sağlar, yağ yakımını da hızlandırır bununla birlikte ve kilo verme sürecinizi hızlandırır. Hibiskus aynı zamanda bağışıklık sisteminizi de güçlendirir. Hibiskusu büyük marketlerde, aktarlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Çok da güzel lezzeti vardır. Ben her zaman kullanıyorum. Şimdi tenceremin içerisine iki litre kadar su koydum. Bunun içine iki iki buçuk yemek kaşığı kadar bu ölçü hibiskus atıyorum. Şu şekilde attığım miktarı da göstereyim sizlere. Hepsini atacağım. iki iki buçuk yemek kaşığı hibiskus attım. Bunun içerisine yarım tatlı kaşığı tane karabiber atacağım. Şu şekilde yarım tatlı kaşığı tane karabiber. Karabiber de metabolizmamızı hızlandıracak. Evet, yağ yakmamıza yardımcı olacak karabiber. Kilo kaybını artıracak. Bir de karanfilimiz var. Karanfil kan şekerini düzenler, bağışıklık sistemini de güçlendirir, stresi azaltır. Bir tatlı kaşığı karanfil ekliyorum. Son olarak iki adet kabuk tarçınımı da içine atıyorum. Harika bir çay olacak bu birazdan. Şimdi ben bunu kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. üç dakika kısık ateşte bırakacağım. Daha sonra üç dakika kısık ateşte kaldıktan sonra ocaktan alıp beş dakika boyunca da soğumaya bırakacağım. Daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Evet, hemen ocağıma gidiyorum ve kaynatma işlemine başlıyorum. Arkadaşlar, çayımı beş dakika soğumaya bıraktım. Şimdi süzüyorum çayımı. Bizlere hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek hem kilo vermemizi hızlandıracak harika bir çay tarifi bu. Evet, çayımızı süzdük.
Arkadaşlar çayımız hazır gördüğünüz gibi. Bu çayı bu şekilde ılık ılık da tüketebilirsiniz. İsterseniz soğuk da tüketebilirsiniz. İsterseniz yemeklerden yarım saat önce, isterseniz de yemekten birkaç saat sonra tüketebilirsiniz. Eğer kilo alma sebebiniz çok fazla yemektense size tavsiyem yemekten yarım saat önce tüketin çayımızı ki size tokluk hissi versin. Eğer sindirim sisteminden kaynaklanan bir kilo alma sorununuz var ise de yemeklerden birkaç saat sonra tüketmenizi tavsiye ediyorum ki sindiriminizi kolaylaştırsın arkadaşlar. Gün içerisinde e, içebiliriz. Kalp, tansiyon, diyabet, damar hastalıkları olanlar, hamileler, emzirenler tüketmesinler. Tüketmeden önce mutlaka doktorlarına danışsınlar. Onun dışında tüketebilirsiniz. Bağışıklık sistemimizi de kuvvetlendirici, özellikle bu soğuk kış aylarında bağışıklık sistemimizi de güçlendirici harika bir içecek. Tadı da çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Rengi kadar tadı da gerçekten çok güzel. İçimi de çok lezzetli. Yağ yakımını hızlandırır. iki haftada sekiz kilo vermenize yardımcı olur bu yaptığımız içecek. Tabii ki yediklerinize dikkat edin. Tabii ki egzersiz yapın ki daha kolay, daha hızlı kilo verebilirsiniz. Ben çok beğeniyorum ve severek tüketiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz ve memnun kalırsınız yaptığımız bu çaydan. üç gün boyunca saklayabilirsiniz buzdolabında. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Bir miktar daha çıktı. Ben onu almadım sürahiye. Bu kadar, yani bir litreden fazla çıktı. üç gün boyunca buzdolabında saklayabiliyoruz. Zaten kısa zamanda yemeklerden önce içtiğimizde veya yemeklerden sonra tükettiğimizde kısa zamanda bitireceksiniz ve tekrar yenisini yapmak isteyeceksiniz. Çok da kolay bir yapımı var. Umarım beğenirsiniz. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.